O son kadehi içirmeyecektin bana.
Ya evet. Hadi. Uyu bakayım biraz küçüğüm.
Eva, sen şimdi para kazanacaksın ya, beni dans kursuna gönderir misin?
Gönderirim tabii.
Ya bir de şey alalım mı bana? Teyp, böyle küçük, dans çalışırım.
O iyi be. O zaman ben de cep telefonunu alırım.
Aldın gitti. Bir de fırın alalım son model.
Yemekleri sen yapacaksın ama.
Tamam, kaloriferli bir eve de geçelim mi?
Tamam, iki odalı.
Ama biz yine beraber yatacağız.
Uyu sen.
İyi geceler Eva Hanım.
İyi geceler.
Şu kirayı alayım artık. 3 ay oldu, 3 ay.
Birkaç güne vereceğim. Yeni mezun oldum. Yarın işe başlıyorum.
Doktor ha?
Evet.
Aptal mı sandın kızım sen beni? Kaç para alır doktor bu ülkede? Doktor olup borç mu ödenir? 2 kişi anca yemek koyarsın masaya.
Bakın Petru Bey, biraz daha izin verseniz. Kırmayın beni lütfen.
Gel bir şeyler içelim benim evde, kırmayayım. Belki kardeşin gelir.
Yarın. Yarın ben gelirim.
Geleceğim diyorsun, hiç gelmiyorsun.
Bu sefer geleceğim. Söz veriyorum.
Eva.
Efendim küçüğüm.
Üşüdüm. Sobayı yakar mısın? Yaktın mı?
Evet yaktım. Şimdi ısınırsın.
Her şeyi halleder benim ablam.